Duvardan geçeceğim. Tırmanacağım.
Kanka spam hari kendi spam olması ya. Eşileri keselim.
YouTube'da <laughs> YouTube polisler birbirlerine vuruyorlar.
<laughs> YouTube değil gördü.
Ha, YouTube'da yapıyorlardı. Gizlendiğini zannediyor galiba. <coughs> Gördün mü, mal olmuşlar, anladın mı? Bunlar hep tactical baba, strateji strateji. Ha, görüyor musun polisleri salaklar?
Oğlum.
<laughs> Hepsileri kodlayan elemanım ben ellerine şuraya bak. Polise bak ama. Kim kodladı oğlum bunları?
Oğlum ne oluyor?
Şuraya bak amına.
<laughs>
Sizi kodlayanım ben ellerinin ayarını.
Ne dedi yani?
Şuraya bak, eleman ters yerden geliyor. Ters şeritten geliyor.
Valla 360 döndü.
Oğlum o ne ama?
Ah.
Ya. Bir tek şu siyahlar bir bok beceriyor. Yolu kapamışlar zeki herifler. Yolu mu kapadınız siz? Oğlum bu ne yapıyor?